Değerli arkadaşlar, Hollandaca Öğreniyorum adlı YouTube kanalında sizler için Hollandaca konuşturan cümleleri derliyorum. Bu cümleler genellikle A2 ve B1 arası olmaktadır. Bu cümleleri öğrenmekle birlikte bizler Hollandacayı günlük hayatta daha kolay bir şekilde anlayıp daha rahat bir şekilde konuşabiliriz. Hazırsanız buyurun dersimize geçelim. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Hollandaca konuşturan cümleler dedik. Karşımıza çıkan bu cümle kalıbı bir soru kalıbıdır. Hoe heet jij deriz. Heet, buradaki heet ana fiilimizdir. Senin adın ne? Sana nasıl bir lakap verirler, seni nasıl çağırırlar şeklinde düşünebilirsiniz. Hoe heet jij? Senin adın nedir? Hoe nasıl demek, jij ya da je sen, seni, sana anlamına gelir. Cevap olarak basit 3 kelimeden oluşan kalıbımız ise Ik heet Ali. Buradaki ik ben demektir. Heet adım, bana öyle derler şeklinde tercüme edebiliriz. Ali, benim adım Ali. Ik heet Ali. Hoe heet jij? Ik heet Ali. Wat is jouw naam? Mijn naam is Ali şeklinde de düşünebilirsiniz. Birisine nerelisin, neredensin şeklinde soru sormak istediğimizde waar kom je vandaan? Van, den, dan demektir. Dan yerinden, orasından, burasından, yani waar kom je vandaan, nereden geliyorsun, nerelisin şeklinde düşünebilirsiniz. Waar kom je vandaan? Nerelisin, nereden geliyorsun demektir. Birlikte cevabına bakalım. Cevap olarak arkadaşlar burada yazmamışım ama Ik kom uit Turkije diyebilirsiniz. Ben Türkiye'den geliyorum. Hoe gaat het met je? Nasılsın? Met je senin ile. Het o senin ile. Hoe gaat? Nasıl gidiyor? Bakın cümleleri parçaladığımızda anlam bütünlüğü ortaya çıkıyor. Hoe gaat? Nasıl gidiyor? Het o nasıl gidiyor? Met je senin ile. Yani işler seninle nasıl gidiyor? Nasılsın demektir.
Cevap olarak goed, iyi, dank je, sana teşekkür ederim. En ve met ile jou, senin, yani iyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın? Buradaki teşekkürler ifadesi aslında sana teşekkür ederim anlamında. Çünkü teşekkürler bedankt da diyebilirsiniz. Ama anlam bütünlüğünü gördüğünüzde eminim. Hollandaca konuşturan cümlelerimize devam edelim. Spreek je Nederlands? Spreek je Nederlands? Hollandaca konuşuyor musun? Ya da Hollandaca konuşmayı biliyor musun? Ya da Hollandaca konuşabilir misin? Üç ifade de bir cümleye götürüyor bizi. Spreek je Nederlands? Buradaki spreek soru haline büründüğü için cümlenin başına geliyor. Yani aslında je spreekt Nederlands, sen Hollandaca konuşursun. Spreek je Nederlands, sen Hollandaca konuşur musun oluyor. Ja, een beetje. Burada neden een demiyoruz, ön diyoruz. E'lerin üzerinde şapka olursa arkadaşlar ön diye okuruz. Şapka dediğim çizgiler. Eğer şapka olmasa ön diye okuruz. Yani şapka olsaydı een, şapka olmadığı için ön diye okuyoruz. Beetje biraz demek, een beetje birazcık demek aslında. Waar woon je? Waar woon je? Sen nerede yaşıyorsun? Je sen demek. Woon soru kalıbından dolayı başa gelmiş. Daha doğrusu soru ifadesinin tam sonrasında ve öznemizin başına gelmiş. Je woont in Utrecht diyebiliriz. Sen Utrecht'te yaşıyorsun. Ama soruyu ona sorduğumuz için bakalım cevap nasıl olacak? Ik woon in Amsterdam. Ben Amsterdam'da yaşıyorum. Ik woon in Amsterdam. Ben Amsterdam'da yaşıyorum demektir. Sevgili arkadaşlar, beğen tuşuna basarak ders videolarının ardı ardına gelmesine katkıda bulunmuş olursunuz. Bu arada arkadaşlar, Hollandaca seviyelerinizi yorumlara bırakırsanız ben de sizler için ona göre kaynak videolar oluşturmaya çalışacağım.
Wat doe je? What do je de diyebilirsiniz. What do you de diyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Y biliyorsunuz iki tane C, ortasında i var. Y ise gördüğünüz gibi J harfi ve E harfiyle oluşuyor. Sen ne yapıyorsun? What do je nu ise sen şu an ne yapıyorsun? Wat ben je aan het doen ise aslında gerçek olan şimdiki zamanı ifade ediyor. Bakın arkadaşlar, iki kelimeden oluşan tek cümle. Ik studeer. Ik studeer. Studeren fiilini hatırlayalım. Ders çalışmak, okumak. Ik studeer. Ders çalışıyorum. Wat doe jij nu? Şu an ne yapıyorsun? Ik studeer nu. Ben ders çalışıyorum şu an. Unutmayalım, öznemiz yani zamirimiz olan ik gibi jij, hij şeklinde devam eden zamirlerden hemen sonra ne koyuyoruz? Fiilimizi yani studeer, studeren, wonen, komen gibi. Bir başka basit kalıba geçelim. Wat is dit? Wat is dit? Bu nedir? Wat is dit? Nedir bu? Bu nedir? What is that olsaydı o nedir, şu nedir? Wat is het ise arkadaşlar genelde zamir yerine geçen, yani nesnelerin yerine geçen, canlıların yerine geçen zamirimiz. Mesela het is een bos ya da een boom. Bir ormandır ya da bir ağaçtır diyebilirsiniz. Dit is een boek. Bu bir kitap. Dit is een boek. Bu bir kitap. Wat is dit? Dit is een boek. Willen istemek fiiliyle yapılmış bir soru kalıbına bakalım. Wil je koffie? Kahve ister misin? Wil je thee? Çay ister misin? Wil je geld? Para ister misin? Wil je een boek? Bir kitap ister misin? Wil je mij? Beni ister misin? Wil je nederlands leren? Hollandaca öğrenmek ister misin? Şimdi bunlara bir bütün olarak şöyle eğer olumlu bir cevap vermek istiyorsak ja, graag. Buradaki ja evet demek, graag memnuniyetle, lütfen anlamına gelir. Yani Ben onu memnuniyetle isterim, zevkle isterim. Büyük bir keyifle isterim. Graag ifadesini burada görelim. Örneğin ik wil graag naar school. Ben okula gitmek istiyorum. Okula büyük bir zevkle, memnuniyetle gitmek istiyorum ifadesinde olduğu gibi. Bir de yaş soralım arkadaşlar. Hoe oud ben je? Hoe oud ben je? Sen kaç yaşındasın? Hoe oud kaç yaş demektir. Yaş kaç anlamına gelir. Ben je senin yaşın kaçtır şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. Evet dostlar, soru kalıplarıyla ve cevaplarıyla birlikte ders videomuz devam ediyor. Ik ben 20 jaar oud diyebilirsiniz sonuna. Ya da kısaltılmış haliyle ik ben 20 jaar. Ben 20 yaşındayım. Ik ben nul. Ben sıfırım da diyebilirsiniz espri olarak. Ik ben 40 jaar oud. Ben 40 yaşındayım. Ik ben 17 jaar oud. Ben 17 yaşındayım. Ga je morgen naar school? Burada hem morgen hem de ga ifademizden yani fiilimizden dolayı gelecek zaman vurgulanıyor. Ga je morgen naar school? Türkçe'ye yarın okula gidecek misin? Ya da anlam olarak yarın okula gidiyor musun demektir. Değerli dostlar, bu ders videosunu burada bitirmeden önce hemen cevabını verelim. Ja, ik ga morgen naar school. Evet, ben yarın okula gidiyorum, gideceğim. Ik ga, ben gidiyorum. Morgen, yarın. Naar, e, a yönelme zarfı. School, okula ya da okul. Ben yarın okula gideceğim, gidiyorum demektir. Sizler de bildiğiniz ya da hoşlandığınız ya da bu ders videosunda görmüş olduğunuz, öğrendiğiniz cümleleri yorumlara bırakarak dersi pekiştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle. Tot volgende les.